Türkan Şoray, Ezel Akay, Nefise Karatay ve Gökçe Bahadır gibi ünlü isimler özel bir lisenin tiyatro gösterisini izledi. Gençler Yedi Kocalı Hürmüz'ü sahneye taşıdı. Yıllar önce Hürmüz'ü canlandıran Türkan Şoray'ın duygularını bir alalım.
Ayol zaten içim daralıyor. Üzerime gelmeyiniz efendi cazım. Ay vallahi de billahi de bittim düştüm. Aa, neden mi? Ayol neden olacak? Sevdadan, sevdadan.
Sanat hayatı güzelleştiren bir olgu. Çocuklarımızın sanata bu yaşlarda başlaması, anlaması, hissetmesi ve de okulların yani bu yönde teşviği çok güzel bir şey.
Gökçe Bahadır için gecenin başka bir önemi varmış.
Benim için de anlamlı bir gece çünkü ben buradan mezunum. Evet, bu okuldan mezunum. O yüzden de böyle bir gecede bulunmak istedim. Çünkü ben de burada tiyatro hocamın sözleriyle ilk oyunculuğa adım atmış biriyim.
Nefise Karatay ise minik bebeğini büyüttüğü için oyunculuğa ara verdiğini belirtiyor.
Şimdi böyle bir tatil dönemindeyim. Bebeğimi büyütüyorum. O daha 9 aylık. Böyle bir ara verdim biraz. Ama bakalım inşallah yeni yayın dönemiyle birlikte. Şimdi böyle bir çok huzurlu, mutlu, sakin bir dönem geçiriyorum. Çok da mutluyum.
Gençlere o akşam destek olan Türkan Şoray, Ezel Akay, Nefise Karatay ve Gökçe Bahadır'a plaketler de veriliyor. Türk sinemasının sultanı bu güzel etkinliği özetliyor.
Yani çok anlamlı, çok güzel bir geceydi. Unutamayacağım bir geceydi. Gerçekten bu eğitim kurumuna da gençlerimiz adına teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir oyun sergiledikleri için.
Gökçe Bahadır tarifsiz bir heyecan, gurur ve mutluluk yaşadığını yineliyor.
Bu akşam burada bu kadar keyifli ve yani ne bileyim tarif etmesi zor şu anda ama çok keyif aldım bu akşam burada olup mezun olduğum okuldan ve hatta sahnede de söyledim. Tiyatroya ilk defa adım attığım yerde şu an bugün burada ödül almak çok gurur verici oldu, onur verici oldu benim için.
Yeri gelmişken soralım, lisede nasıl bir öğrenciydiniz Gökçe Hanım?
Yani olabildiğince iyi bir öğrenci olmaya çalıştım. <laughs> Evet. Yani işte iyiydim, güzel, sosyal bir öğrenciydim.
Yeniden o akşamki tiyatro oyununa dönersek, güzel oyuncu liseli gençlerin nasıl bir heyecan yaşadığını az çok tahmin ediyor.
Çok keyifliydi. Birçok yerde de oynamışlar, hatta ödül almışlar. Onlarla gurur duydum. Böyle kişilerin ve heyecanları o kadar güzel ki bana geçti o heyecan ve ben o heyecanı bildiğim için nasıl bir heyecan olduğunu onları çok iyi anlayabiliyorum.
Bu dünyada cefa çektirme bize, yalnızlığa ancak sen dayanırsın. Güveyli evler gördüm, kurulmuş yaya benzer. Güveysiz evler gördüm, kurumuş yaya benzer. Yeşil bağ üzümü, yola diktim gözümü.